Deprem konusunda turbun asıl büyüğü İzmir'de. Niye mi? Çünkü İstanbul'da tehlikeli bir fay var. Bugünkü 6.2'lik depremin meydana geldiği fay. Ama İzmir'de 15 tane kentin altından 15 tane aktif fay hattı geçiyor. Hatta bazı bilim adamlarına göre bu sayı 17. Ve bunlardan 4 tanesi çok tehlikeli olduğu belirtiliyor. Birincisi Tuzla, İzmir fayı, Gülbahçe fayı, Seferihisar fayı. Yani 4 tane fayda 7 üzerinde deprem meydana gelebileceği belirtiliyor. Bunlardan en tehlikelisi de İzmir fayı. Çünkü Güzelbahçe'den başlayıp Altındağ'a kadar kentin altından uzanıyor. Bilim adamlarının söylediğine göre burada meydana gelecek bir depremde en az 50 bin İzmirli'nin ölebileceği belirtiliyor. Bu çok büyük bir rakam. Bir tek İzmir'de böyle bir fay yoğunluğu var. Özellikle Tuzla fayı 2000 yıldır kırılmadığı belirtiliyor ve bunun kırılma periyodunun 2000 yılda bir olduğunu belirtiyor sık sık. 9 Eylül Üniversitesi'nden Profesör Doktor Hasan Sözbilir. Yani bu fayda her an bir deprem meydana gelebileceği belirtiliyor. Yani İzmir'i büyük bir tehlike bekliyor. Peki İzmir bu depreme hazırlanıyor mu? Kesinlikle hazırlanmıyor. Ne merkezi hükümet ne yerel yönetimler bu konuda somut hiçbir adım atmadı bugüne kadar. Bakın, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kentsel dönüşüm için 2012'de izin aldığı, Bakanlar Kurulu'ndan izin aldığı bölgelerde bugüne kadar dönüştürebildiği bina sayısı 1000. Merkezi hükümet de bugüne kadar İzmir'de örnek bir kentsel dönüşüme imza atmadı. Sadece 2020 yılında meydana gelen ve 117 canımızı kaybettiğimiz bir deprem vardı. Bu deprem İzmir'e 70-80 kilometre uzakta meydana gelmesine rağmen Bayraklı ve Bornova bölgesinde birçok binanın yıkılmasına, ağır hasar almasına neden olmuştu. Bu süreçte devlet işte rezerv alanda konutlar inşa etti. İşte yıkılan apartmanlar yerine tekrar dikildi. Ama onun dışında İzmir'de ne hükümet ne yerel yönetimler depreme yönelik bir hazırlık içerisinde değil. Tabii ki kendilerine göre bir şeyler yapıyorlar ama hiçbir şekilde sorunu kökten çözecek adım atılmıyor. İzmir'i çok büyük bir tehlike bekliyor. Gördük bugün İstanbul'da yaşanan depremle bu işin şakası yok. Altımız bu kadar fay kaynarken her an büyük bir depremle yüzleşebiliriz İzmir olarak. Burada da canımız tehlike içinde. Artık İzmir'de şapkayı önümüze koyup düşünme vakti geldi. Hem hükümetin düşünme vakti geldi, hem yerel yönetimlerin düşünme vakti geldi. Artık İzmir depreme hazırlanacaksa hazırlanacak ya da böyle elimizi kolumuzu bağlayıp ölümü bekleyeceğiz. Bunun başka hiçbir açıklaması yok. İzmirliler olarak sesimizi her platformda duyurmamız lazım. Sosyal medya ise sosyal medya, başka bir mecra ise başka bir mecra. Biz eğer sivil toplum olarak kendimizi ortaya koyamazsak bizi yönetenlerin bu konuda adım atmaya hiç niyetleri yok gibi duruyor. Umarız İzmir'de böyle büyük bir deprem yaşanmaz ama yaşanırsa da binlerce, on binlerce İzmirli'nin ölmesi işten bile değil.